Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyunla karşınızdayım ve şu anda gerçekten heyecanlıyım. Efsane bir oyun ve şu anda round 3'e geçti. O ateş ettim. Gözünü seveyim, sakin olun. Abi zombiler geliyor. Oğlum siz ne ayaksınız lan arkadaşlar, şu anda elimizde pistol var. Bayağı bir arkadaşlar ezik bir silah var yani diğerlerine göre. İki tane silahımız varmış. İki tane pistolümüz var. İkisi de birbirinden ezik bir silah yani. Arkadaşlar bir yandan böyle savunmaya çalışıyoruz. Bir yandan abi gözünü seveyim. Abi girdiler, vallahi girdiler. Vallahi girdiler abi. Vallahi girdiler abi. Gözünü seveyim, sakin ol, sakin ol. Sakin ol zombi kardeş. Kafana vururum. Sakin olun abi. Bir dakika hemen arkadaşlar şuraya tahta çekmemiz lazım arkadaşlar. Tahta çek, tahta çek, tahta çektiğimizde de puan kazanıyoruz. Para kazanıyoruz ve paralarla arkadaşlar birazdan kutu açacağız. Ve her seferinde daha çok böyle güçlü canavarlar vesaire gelmeye başlıyor arkadaşlar. Biz yani şu anda burayı savunuyoruz. Yani zaten biliyorsunuzdur. Yeni bölgeler vesaire açabiliyoruz. Yani hemen bilmeyenler için kısa bir özet yaptım. Oyun efsane biliyoruz zaten. Şimdi abi benim şu elimdeki dandik silahları bırakmam lazım abi. Bir dakika. Şuradan. Aga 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 savun. Savun aga, geliyorlar. Geliyorlar vallahi geliyorlar abi. Oğlum siz ne ayaksınız lan vallahi o abi gözünü seveyim. Bir dakika şu kutudan 950 yeni alabiliyormuşuz. Bende kaç para var onu bilmiyorum. 69 sanırsam. Sağ altta 69 yok mermi şeyi o. Şeyde solda yazıyor. 945 şu anda arkadaşlar param var. Şu anda 945 param var ve biraz böyle biriktireceğim. Daha sonrasında yeni silahlar alacağım. Buradan mesela direkt böyle bu silahı alabiliyoruz mesela. Ama ben rastgele kutudan çıkartmayı seviyorum çünkü daha güzel şeyler denk gelebiliyor. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like'ları abone olmayı unutmayın. Gerçekten efsanevi bir like patlaması bekliyorum yani. Biliyorsunuz ki abi gözünü seveyim, hızlı hızlı geliyorlar. Abi gözünü seveyim, şurayı çek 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 barika abi geldiler. Abi silahımız çok dandik ya. Abi içeri girdiler, gözünü seveyim. Abi arkamdan gelmeyin, ölün ölün abi, öl, arkam temiz mi? Abi gözünü seveyim sen bir öl bakayım. Abi ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Oha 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 oha. Abi çok güçlendi bunlar. Abi hemen silah almam lazım. Şurada bir yerde o dandik 200'lükten almam lazım. Abi acil yeni bir silah almam lazım, yoksa öleceğiz abi. Yoksa öleceğiz abi. Sen bir ölür müsün dostum? Abi gözünü seveyim. Mermi değiştir. Vur şunu kafasına, vur şunu oğlum, siz ne ayaksınız lan. Abi mermi işlememeye başladı abi, çok güçlendiler bunlar. Abi round bitmesi lazım ya. Vallahi round bitmesi lazım abi, yoksa öleceğiz yani. Yeni bir silah almam lazım. Şu anda arkadaşlar bende dandik silah olduğu için takım arkadaşlarım da mesela onlarda şu anda sanırsam dandik silahlar var. Hepimizin bir silah alması lazım yani. Ölmüyorlar abi. Şuradan hemen bir X'e tıkladım. Alıyorum abi, hadi. Güzel bir şey ver, gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Aa ne verdi? Aa tekrar aldım galiba. Nasıl alacağım? Pick up. Aldım galiba. Diğeri gitti. Gözünü seveyim ama güzel 150 mermilik geldi. <laughs> Agalar. Yeni silah alın. Yeni silah abi, yeni silah, yeni silah almanız lazım abi. Hemen şuraya abi barikatları çekiyorum. Şu anda arkadaşlar sol altta görüyorsunuz, round 6'dayız. Harbiden baya bir zor olacak abi. Şu teklin mermisi bitmiş abi, gerek yok. Bu arada iki tane silah alabiliyoruz ama. Oğlum abi, hadi abi gözünü seveyim, ne ara geldin sen? Abi ne ara geldi bu? O buradan geliyorlar. Abi öldürdüm. Abi geliyorlar. Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Abi arkana bak. Abi sen bir öl, öl bakayım. Abi pistolle hala gözünü seveyim, pistolü bırakın abi. Pistolü bırakın. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Oğlum siz abi sen abi gözünü seveyim. Şuraya bir hareket çek. Abi oha çok geldiler. Bak şimdi nasıl arayacağım. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksın. Hop. Hop çektik abi. Dostum bırak gerçeği. İyi. Abi gözünü seveyim, saldırıyorlar, sen ne diyorsun ya? <laughs> Zombiler gelmiş buraya saldırıyorum. O gelmiş neyin davasında hala abi, gözünü seveyim. Hop abi sen bir öl bakayım. You can't reload sprinting diyor, tamam. Abi şimdi buradan yeni bir silah alıyorum abi. Yeni bir silah alıyorum, pistolle değiştireceğim. Ne gel... Ah. Aynısı mı geldi? Ne oldu? Abi elimdeki silah benim yok oluyor. Şunu şu yerdekini alalım, aldım. Sonunda aldım da yeni bir silah daha veriyor. Uyuz oldum ya. Şeyi, pistol çıktı neyse. Şöyle. Abi şurada sen bir öl bakayım oğlum. Sen bir öl bakayım. Silahlarımız yalnız şu anda arkadaşlar güzel ya. Çok mermili silah olması ayrı bir güzel. Mesela şu silahı deneyelim. Oo, bu da acil durumlar için şey silah abi. Güzel güzel. Revive diyor abi. Kaldırın abi, kaldırın, kaldırın. Kaldırın abi, tamam. Hop mermi değiştiriyorum abi. Yeni silah abanın. Yeni bölge açmamız lazım. Yeni bölgelere gidelim. Yeni bölgeler abi. Acil şuraya ben barikat çekiyorum abi. Acil şuraya ben barikat çekiyorum. Çek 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 çek. Hadi. Abi gözünü seveyim. Ödüm patladı ya. Ödüm patladı ya. Abi arkadan markadan her yerden geliyorlar abi. Abi bunlar artık bu silah da işlememeye başladı. Vallahi şu anda öldük galiba. Şu anda öldük galiba. Abi şu anda öldük arkadaşlar. Şu anda öldük. Abi gözünü seveyim, bir dakika koşuyorum. Abi vere bütün mermileri sıkıyorum şu anda. Abi. Abi gözünü seveyim. 50 Robux'a canlandırabiliyormuşum kendimi. Canlandırdım. Gözünü seveyim. Şunu alabilir miyim? Şunu aldım. Aldım. 2x diyor. 2x diyor. Abi gözünü seveyim. Oğlum. Ta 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 ta. Abi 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 abi. Hadi. Ne oldu? Mermi değiştir. Abi herkes ölmüş şu anda. Herkes ölmüş abi.
Kalk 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 kalk. Arkadaşlar yeni Roblox karakterleri biliyorsunuz, Freyler. Bayağı bir efsane olaylara gireceğiz. 5000 param var abi. Gelin. Gelin abi. Yeni bölge. Abi geliyorlar. Vallahi açıyorum. Hop açtım abi yeni bölgeyi. Vallahi açtım abi. Bu neymiş? 2000'im N24G'ymiş abi. Bunu aslında alsam mı ya? Yeni silah mı? Vallahi kararsız kaldım abi. Neymiş? Upgrade weapon. 4000'e yeni silah artık upgrade'leyebiliyoruz abi. Güzel. Oğlum sen bir öl bakayım. Sen bir öl bakayım. Buradaymış. Abi zombiler gelmiş. Abi çok güçlendi ama bu zombiler ya. Vallahi çok güçlendiler abi. Daha hızlı yürüyorlar. Daha çok vuruyorlar. Ve çok dayanıklılar abi eskisine göre. Şu anda 9. rounddayız yani normal ama. Abi benim acil silahımı upgrade'lemem lazım. Vallahi acil upgrade'lemem lazım. Abi işlemiyor baksanıza. Abi mermi bitti galiba. Vallahi mermi bitti. Mermi bitti. Alıyorum abi. Aldım. Ne oldu? Mermi değiştir abi. Abi gözünü seveyim bir şey. Abi. Abi. Abi vallahi gerildim ya. Çok gerildim abi. Aşağıya bakın abi. Aynen aşağıya bakın abi. Siz süpersiniz. Ben de yukarı bakıyorum. Böyle yapsak aslında var ya çok fena savunabiliriz abi. Çok fena olaylara girebilir. İki kişi ölmüş bile. Abi oha bomba attı. Bir şey oldu. Koruyorum koruyorum koruyorum. Bayağı bir vurdum. Kalk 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 kalk. Kaldırdım kaldırdım kaldırdım. Nerede zombi var mı? Yok tamam. Abi. Kal abi şu sen bir öl bakayım. Kaldır kaldır abi. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Abi silah kaç param var? 5600 var abi. 5600'e ben bim silahımı güçlendirmeyeceğim de rastgele bir silah alıp rastgele güzel bir silah çıkarsa eğer arkadaşlar onu güçlendireceğim. Ben bu silahları pek beğenmedim ya. Vallahi ben bu silahları arkadaşlar pek beğenmedim yani. Abi gözünü seveyim. Vallahi gerildim. Vallahi gerildim abi. Hemen şöyle mermimizi değiştirelim. Hızlı koşarken şarjörü değiştiremezsin diyorum. Abi ver, sağlam bir şey ver. Sağlam bir şey ver. Hadi abi hadi. Ne çıktı? Vallahi güzel bir şey galiba. Vallahi güzel bir şey galiba. Şöyle bir de bakıyoruz. Güzel güzel. Bu neymiş? O keleş. Abi keleş sanız. Yok keleş değil bu. Tüfek. Güçlü bir tüfek olabilir. Olsun abi güzel. Ben şu silahı bir deneyeyim. Şu silah güzelse bunu güçlendireceğim direktmen. Şöyle bir ateş edeyim. Güzel abi, ben bunu güçlendiririm. Ben bunu güçlendiririm. Oo. <laughs> Abi gözünü seveyim. Silah güçlendirdim. Efs oldu. Abi efsane oldu. Mermisi arttı. Dürbün vesaire. Abi gözünü seveyim. Vallahi gaza geldim. Hop abi anında ölüyorlar. Aha hop hadi bakayım oğlum öleceksin. Lavlı silah arkadaşlar artık. Artık yakıyorum abi onları. Gelin lan. Gelin lan, hepinizi yok edeceğim oğlum. Ben bunu arkadaşlar eğer bir kere daha güçlendirirsem var ya bu tek atar abi herkese. Vallahi billahi tek atar. Hop hadi bakayım oğlum. Hop hadi bakayım oğlum. Abi. Hop tak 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 tak. <laughs> Aa, yerde bir şey var. Yerde bir şey var. Onu almamız lazım. Hop aldım abi. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum şu anda bunların. Aldım. Hop sen böl bakayım. Hop sen de böl. Başka var mı? Başka var mı? Geliyor musunuz? Hop sen de böl. Yukarıdan geliyorlar şu anda. Bayağı bir yukarıdan geliyor abi. Abi alevli mermi atıyoruz abi şu anda. Abi gözünü seveyim. Bayağı güçlendiler yalnız. Yalnız harbiden bayağı güçlendiler. Ben bu silahı arkadaşlar bir kere daha güçlendirmem lazım. Hemen şöyle bir gidiyorum. Kalkın abi, kalkın abi. Abi geliyorlar. Koru abi beni, koru beni, koru beni, koru beni, kaldırıyorum. 10. rounddayız abi ya. Aha diğer fire yok olmuş. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Hemen abi abi sen bir öl bakayım oğlum. Kaç paramız var şu anda? 3800 param var abi. Hemen şuralara eğer çekersem. Hemen abi çek çek para kazanmam lazım. Bir 4000 yapmam lazım. Tekrar güçlendireceğim arkadaşlar. Yeni bölge var mı açılacak? Abi geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Neredeler? Aa buradan görüyorum onları. Buradan indirebilirim aslında çoğunu. Kaç param oldu? 4200 param oldu. Güçlendirebiliyor muyum tekrardan? Oo, holo oldu bu sefer de. Tekrar güçlendirdim. Abi. Oho, daha rahat ölüyorlar artık. Vallahi daha rahat ölüyorlar artık. Tamam, güzel güzel. Bakayım bir dakika, deneyeceğim. Şöyle bir. Aynen daha da güçlendik arkadaşlar şu anda. Şu anda silahımızı daha da güçlendirdik abi. Güzel oldu. Oğlum ne ayaksınız lan. Burayı savunalım abi. Hepimiz burada duralım abi. Hepimiz burada duralım. Hepimiz burada duralım abi. Tamam güzel. 2x alına aldık aldık, çok güzel. 2x mermilerimiz artık 2 kat daha güçlü vuracak sanırsam. Hemen şöyle. Tak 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 tak. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Vur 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 vur. Abi aşırı odaklandım şu anda. Gözünü seveyim oğlum, adam olacaksınız lan. Abi efsane ya, vallahi efsane. Şu hani burası da çekilik abim. Çekilecek başka yer var mı? Barikat vesaire çekelim. Abi bak buradan geliyorlar. Burayı bir barikat lazım. Burayı bir barikat lazım abi. Çekiyorum barikatı. Çekiyorum barikatı.
D4 Razor abi ya. Efsane silah abi oldu ya. Hop hadi bakayım oğlum. Hop onlar da yok oldu. Başka var mı? Agalar silahlarınızı güçlendirin. Silahlarınızı güçlendirin. Yeni bölge. Yeni bölge gidek. Yeni bölge var mı onu da bilmiyorum şu anda. Tekrar güçlendirebiliyor muyum? Hop. Ne oldu? Yok daha güçlendirdim şu anda. Susturucu oldu. Değil mi? Susturucu geldi şu anda. Aynen. Abi. Abi silah efsane oluyor. Vallahi silah efsane oldu. Silah güçlendirek. Yeni bölge yok galiba ya. Yeni bölge yok galiba. Aynen yeni bölge yok arkadaşlar. Bu arada silahımız gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Yeni bölge yokmuş, onu fark ettim. Yeni bölge yok. Yeni bölge yok abi. Hop hadi bakayım oğlum. Aşağıdan buradan gelirlerse ben buraya bakıyorum abi. Şöyle bakıyorum şuraya. Burası temiz abi. Abi geliyorlar buradan. Bakayım. Arkada yok değil mi kimse? Hemen şuraya bir barikat çektim arkadaşlar. Abi. Abi dikkat edin abi. Dikkat edin abi. Hop öldürdüm. Abi silah aşırı eritiyor abi. Anında yok ediyor abi. Anında yok ediyor. Hemen şurayı bir arkadaşlar barikat çekiyorum. Tamam. Arkam temiz. Sıkıntı yok. Buraya hemen barikat çekiyorum. Barikatlar arkadaşlar zaman kazanmak açısından aşırı efsane yani. Cool con. Cool con. Silah upgrade'le. Abi Türk mü bilmiyorum Cool Con ama silah upgrade'lemesi lazım abi. Bir dakika. Tamam. Abi vallahi vallahi susadım abi. Vallahi susadım var ya, böyle oyuna odaklanmaktan susadım abi. Bir su mu içsem ne yapsam? <laughs> Bir su mu içsem abi, vallahi uyuz oldum. Aşırı şey gerildim ya. Bir dakika, yeni bir silah alalım mı abi? Belki yeni bir güzel silah çıkar ama pek zannetmiyorum. Bozuka falan filan çıkar diye şey yaptım. Yok abi, yeni silah pek iyi çıkmadı. Yeni bir silah upgrade'lememiz lazım abi bizim. Upgrade. Abi vallahi susadım arkadaşlar, bir dakika bir su içeceğim. Abi gözünü seveyim, böyle bir şey olamaz ya. Vallahi çok gerildim abi. Geldim abi. Vay, adam upgrade'lemiyor abi, güzel. What's the my point diyor. Abi neden upgrade'lemiyor ki? Upgrade'lemem diyor abi. Uyuz oldum. No diyor. Abi uyuz oldum adama ya.
Uyuz oldum. Are you play pistol? Pistolle mi oynuyorsun abi? Gözünü seveyim. I has upgrade weapon diyor. Okey. Ben sen upgrade'ledim zaten diyor herhalde. Ben zaten upgrade'ledim diyor herhalde. Anlamadım ama adam herhalde upgrade'lemiş bir kere arkadaşlar. Daha fazla upgrade'lemek istemiyor yani ve hadi bakayım. Bu sanırsam arkadaşlar herkesi şu anda tek atıyor. Şu anda bu özel gücü aldığımızdan dolayı herkese tek atıyor herhalde. Ama özel güç bitmek üzere şu anda. Aa, aynı insta kill aldık arkadaşlar şu anda. Herkes tek atıyoruz da. Zombi yok etrafta. Zombiler gelmiyor. <laughs> Zombiler gelmiyor insta kill aldığımız için. Abi ben buradan bir tekrar tıklıyorum abi. Hazır mısınız? Tıkladım. Ne oldu? Daha dürbün şey oldu. Dürbün değişti. Bakayım. O daha güçlü. Yok, insta kill var zaten, doğru. Dedim tek atıyor herhalde. <laughs> O şekil oldu silahım diyor. Vallahi efso. 5 kere upgrade'ledim. Abi 5 kere upgrade'ledik herhalde. Ya 4 ya da 5 olması lazım. Şu anda kaç paramız var? 375 paramız var. Güzel güzel. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Hemen şu mermimizi de değiştirelim. Bu da lazım olabilir. Şu anda mermimiz yalnız bayağı biraz şu silahın ya. O maşallah. <laughs> Geliyorlar abi. Bakayım. Sanırsam arkadaşlar biraz da damage artıyor gibi geldi bana ya. Vallahi arkadaşlar damage'i bana biraz artıyor gibi geldi yani. Baksanıza çok hani eskisine göre biraz daha rahat öldürüyormuşuz gibi geldi bana yani şu anda. Abi gözünü seveyim, vallahi hızlı geliyorlar bu sefer. Bu sefer şakaları yok abi. Bu sefer şakaları yok. Kaç? 14. rounddayız arkadaşlar. 20 yapabilir miyiz ya? Ne diyorsunuz abi? 20 olur mu? Abi vuruyorum abi, vuruyorum abi, vuruyorum. Dikkat edin abi, dikkat edin abi. Mermimiz bitmek üzere yalnız şu anda. Aşırı uyuz oldum. Aşırı uyuz oldum abi. Abi sen bir oğlum. Abi gözünü seveyim. Abi galiba öldük şu anda. Benim silah mermisi bitti abi. Abi ölüyorum galiba. Şu anda ölüyorum galiba. Bu ne? Mermi lazım, mermi lazım. Mermi geldi mi? Yok, mermi gelmiyor abi, niye? Mermim yok. Abi bir dakika, adamları soracağım ama soramıyorum abi. Abi o kadar upgrade'ledik, bir sınırsız mermi bir şey olması lazım ya. Abi galiba şu anda ölüyoruz. Bakayım mermi var mı hala? Mermi yok arkadaşlar. Hala mermi yok. Onun için ikinci silah şart ya. Vallahi ikinci silah aşağıdan arkadaşlar, bundan sonra gideceğim. Sağlam ikinci silah çıkartana kadar oraya para harcayacağım yani. Abi. Sen bir öyle abi, ölmüyorlar. Vallahi kafasına kafasına sıkıyorum, ölmüyor ya. Uyuz oldum. I need ammo. Mermi nasıl alıyoruz? Mermi nasıl alıyoruz abi? Ben ikinci silah almaya gidiyorum. Vallahi ikinci silah almaya gidiyorum abi, aşağıya hemen şuradan. Ver abi, ver abi, ver abi.
Sağlam bir şey çıkart. Abi dandik bu ya. Bakayım. İyi gibi mi acaba bilmiyorum da. Yok abi, ikinci silah çıkart abi, ben bunu beğenmedim. Bakayım. Çok hızlı tarıyor, mermi kapasitesi çok az abi. Ne çıktı? Abi gözünüz... Abi uyuz oldum ya. Kalk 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 kalk. Abi <laughs> Robux harcıyorum bir yandan da. <laughs> Abi vallahi vallahi psikopatlaştık abi. Vallahi psikopatlaştık abi şu anda. Abi yukarıdan geliyorlar. Bakayım ikinci silah mermisi geldi mi? Gelmedi. Galiba şu anda GG arkadaşlar. Şu anda bir GG şey izliyoruz yani. Robux'u boşuna harcadık gibi geliyor bana. Abi. Abi öldük. Öldük abi şu anda. Şu anda öldük arkadaşlar. Şu anda öldük abi. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim, mermi bitiyor oğlum. Bu ne? İkisinin de mermisi bitti abi. Abi ne oluyor? Aa, vallahi gerildim. Yeni bir silah ver, yeni bir silah ver, yeni bir silah ver. Kaçıyorum abi. Ben kaçıyorum. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne kaçmış bu? Al abi, al abi, al abi. Bir şey abi gözünü seveyim, bir şeyler oluyor. Bir dakika, mermisi doluyor mu bunun? %100 oldu. Yok. Yok abi, bunlara mermi gelmiyor ya. Ben de bilmiyorum abi. Abi vallahi mermi lazım şu anda, bir dakika. Buradan alabiliyor muyuz mermi? Abi öldüm. Vallahi öldüm. How can I get ammo? Abi nasıl mermi alabilirim dedim adama ama mermim yok ya. Ateş de edemiyorum. Abi beni kaldırıyorsunuz da mermim yok. <laughs> Abi beni şu anda boşuna... Abi dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Yumruk atayım bari. Abi kalktım da abi gözünü seveyim. Abi vallahi abi yeni bir silah al hemen. Yeni bir silah, yeni bir silah ver. Hala bir umut var. Hala bir umut var. Sniper aldım. Sniper aldım şu anda. Abi bu sniper'ı eğer güçlendirirsem var ya. Abi efsane olur. Abi silah sniper'ı güçlendirirsem her türlü tek atar abi. Bütün zombileri tek atar bu silah. Bu silah oynayacağız arkadaşlar. Aa, ammo, mermi şeyi, mermi şeyi. Bunlar alınca mermi geliyor. Tamam, güzel. Hala bir umut var arkadaşlar. Hala bir umut var. Abi gözünü seveyim. Hala bir umut var abi. Hala bir umut var oğlum, sen de böyle bakayım. Kaldırın abi, kaldırın abi. Geliyorlar, geliyorlar. Ben koruyorum, ben koruyorum abi. Abi dikkat ettik. Öldü abi, o da öldü galiba. Abi dal, vur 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 vur. Kalk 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 kalk. Aa, öldü. Abi diğerleri öldü. Kalktı mı acaba diğerleri? Yok, kalktı herhalde. Bilmiyorum. Şu anda ne oldu ne bitiyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu anda gerçekten hiçbir fikrim yok. Abi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm abi. Şu anda kalksam mı acaba ya? Son kez daha kalkıyorum abi. 50 Robux verip son kez daha kalkıyorum. Bundan sonra eğer tekrar ölürsem kalkmayacağım. Çok Robux gitti çünkü. Hemen şu silaha bakayım, mermisi var mı? Yok. Silah mermisi yok. Kaç bin? 3000 paramız var şu anda.
Abi etraf çok sessizleşti. Aa, bir tane adam burada. 16. rounddayız. Ve diğerleri herhalde öldükten sonra oyun bitti diye oyundan çıktı bazıları herhalde, anlamadım. Vallahi abi bu silah değiştirsem mi acaba ya? Yoksa upgrade'imi beklesem. Bu silah upgrade'lemeden pek bir özelliği olmaz bu silahın. Abi. Abi gözünü seveyim ya. Oyunu şöyle bir abi insta kill insta kill özellik almamız lazım bizim ya. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız oğlum? Abi çok abi GG. GG'yiz arkadaşlar şu anda. Bu neymiş abi bu özellik, mermi mi? Insta kill, insta kill. O çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok iyi. Abi hemen revlemem lazım. Kalk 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 kalk. Kalk kaldı abi. Insta kill var, insta kill var abi. Tek at, tek at, tek at. Abi şu anda oyun çok fena bir comeback atıyor. Şu anda oyun çok fena bir comeback içerisinde. Mermi bitti ama. Abi şuradan. Abi upgrade'ledim vallahi abi. <laughs> Abi gözünü seveyim, neyse close. Aa. Tak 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 tak. Insta kill var abi şurada. Vallahi vallahi sıkıyorum abi. Bana dalıyorlar. Abi abi gözü koruyorum ben sizi. Üçlü üçlü ateş etmeye falan başladı abi bu silah. Efsane oldu abi bu silah. Tak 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 tak. Abi GG oldu. Adam da GG oldu ve benim de mermilerim bitti abi. Neyse arkadaşlar o zaman yapacak bir şey yok yani. Neyse arkadaşlar o zaman yapacak bir şey yok. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. 16 rounda kadar dayandık. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. En fazla elimizden bu kadar geldi yani. Oyundaki herkese buradan selam yolluyorum. Hepinize hoşça kalın unutmayın. Ve hoşçakalın.